Bilime dair her şey. Science.
Tokyo Ulusal Bilim Teknik Müzesi'nde 65 ila 67 bin yıl önce yaşayan Tyrannosaurus Rex parça parça canlanıyor. 2002 yılında Güney Dakota'da bulunan bir fosilden esinlenilerek yapılan 320 kopya kemiğin oluşturduğu dinozor, Japon bilim adamlarına da yeni bir keşif sundu.
ほとんど使い物にならなかった。
Uzun zamandır T-Rex'lerin ön ayaklarını kullanmadığına dair bir inanış vardı.
だから このまま進化を続けていたら、多分 手も短くなって、も っと短くなって なくなっちゃったんじゃないかなって言われてたんですけども、今 回起き上 がるのにきっと必要だっただろうから、これ以上短くなることはなかったんだ。
Ve hatta ön ayakların evrim süresince kısaldığı düşünülüyordu. Ancak şimdi biliyoruz ki onlar gerekli çünkü T-Rex ancak böyle ayakta durabiliyor. Bir başka geçerli teori de bu küçük ön ayakların 6,8 ton ağırlığındaki hayvanın ayağa kalkması için gerekli olduğu. İsrail'in dünya tarihinde sürekli olarak yerleşilmiş en eski alanlarından biri olan Akka şehrinde ise bir yeraltı şehri bulundu. Yaklaşık 1000 yıl önce inşa edildiği düşünülen kent şimdiki yerleşimin hemen altında duruyor. Akka eski çağlarda Kenan halkı ve İbraniler tarafından kullanılmış, daha sonra Haçlılarca ele geçirilmiş ve 1517'de Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'in fethiyle Türk hakimiyetine girmişti.
After 15 years of digging, we understand that we have the old city of the Crusader of Akko.
15 yıllık kazı çalışmalarının ardından dönemin Haçlı şehri Akka'nın altında bir şehir olduğu anlaşıldı.
That means alleys, churches, public houses, private houses, everything here is preserved completely beneath the Ottoman city.
Tüm kiliseleri, evleri ve sosyal alanlarıyla kent Osmanlı'nın yapılarının hemen altında yatıyordu. Şimdi ise ziyaretçiler yeni keşfedilen bu antik sokaklarda Haçlıların izlerini sürebilecekler.
זה יישאר בימי הביניים. ברגע שמתחיל הרנסאנס,